Yerli otomobil TOGG için heyecan doruk noktasına çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan fabrikanın temel atma töreni için Bursa'nın Gemlik ilçesine gitti. Üretimin ilk 10 yılında 1 milyon elektrikli otomobilin banttan indirilmesi hedefleniyor.
Devrim otomobilinin önünü kesmeyi başardılar ama şimdi yaptığımız devrin otomobilinin önünü inşallah kesemeyecekler.
27 Aralık'ta tanıtımını yapmıştı. Bu kez üretileceği fabrikanın temelini attı. Türkiye'nin yerli otomobili TOGG için geri sayım hızlandı. Bursa'nın Gemlik ilçesinde düzenlenen temel atma törenine katıldı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Askeri alanda kurulacak fabrika için iş makineleri 24 saat kesintisiz çalışacak. Otomobillerin üretimi başladığında 20 bin kişiye iş imkanı sağlanacak. Elektrikli yerli otomobil için 22 milyar lira kaynak ayrıldı. 2022'de ön üretimin başlaması, ilk 10 yılda 1 milyon aracın banttan indirilmesi hedefleniyor.
Ve dolayısıyla yine tedarikçilerimizle kendimiz.